Şimdi top açıyoruz anne.
Evet, hadi bakalım aç.
Bir tanesini de bana.
Heh, Trabzonsporlu topları açalım bakalım ne renk çıkmış.
Hayır. Sarı renk.
Bakalım, aa biri sarı renk çıktı. Hmm.
Diğerini de açalım.
Diğerine ama yok, Ceylan açılım yapıyor şu an. Video açılımı yapıyor.
Ha, tamamdır. Sonrasında ben yiyebilirim değil mi?
Hadi bakalım.
Hayır, yiyemezsin.
Çok sert zaten. Onda da mı sarı çıkacak yoksa bakalım.
Hepsinde sarı çıkıyor.
Ya öbürlerinde mi sarıydı?
Hı hı. Evet, benim öbür aldığım iki de sarıydı. Hepsi tesadüf olamaz ya. Ha, bu, bu renk paketten sarı çıkıyor, öbürlerinden başka çıkıyor.
Hani? Öyle mi acaba?
Başka renkleri de vardı arkadaşlar. Biz Trabzonsporlu diye aldık.
Hmm.
Yarın da Galatasaray'da alalım.
Hmm.
Bir açamadım.
Evet.
Sarı.
Aa. Heh.
Onu getir.
Meyra çok sert zaten. Gerek var mı? Aa evet. O da sarı çıktı.
Anne bu.
<laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet.